Etrafta dönüyor, saldırıyor. Aslında arkadaşlar bayağı güçlü saldırılar yaptı. Şu an arkadaşlar Shelter Regulus'a ama Shelter Regulus parçalanmasını beklemeyin. Çünkü öyle bir şey olamaz arkadaşlar yani. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte buradaki arkadaşlar sol Beyblade'lerime karşı en güçlü sağ Beyblade'lerimi yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Akbahamut, Drain Fafnir, Nightmare Lunard, Hell Salamander, Geist Fafnir ve Blood Longinus karşı Siege Excalibur, Spriggan Requiem, Blast Genius, Twin Nemesis, Dead Phoenix ve Shelter Regulus arkadaşlar. Eğer arkadaşlar diğer sağ Beyblade'leri niye seçmedim arkadaşlar? Kısacası daha güçsüzler arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, bu videoya geçmeden önce arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve evet, hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada eleme sisteminde olacak arkadaşlar. O yüzden hemen en zayıf arkadaşlar iki Beyblade'imize başlayalım arkadaşlar. Bence arkadaşlar Siege Excalibur karşı Blood Longinus arkadaşlar. Bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ikisi de sağda. Blood Longinus dönüyor ve evet arkadaşlar aynı anda parçalanma sanırım. Hayır arkadaşlar, Blood Longinus parçalanmamış aslında. Yanlış görmüşüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, demek oluyor ki Blood Longinus ilk kez arkadaşlar bir Beyblade'e karşı kazanmış olabilir arkadaşlar şu an. Siege Excalibur'u parçalarken bile arkadaşlar bayağı güçlü bir çarpışmaydı arkadaşlar hatta. Ee, birini elemiş oldu arkadaşlar. Sağ Beyblade'lerden bu elenmiş oldu arkadaşlar. Bence arkadaşlar ikinci en zayıf yan arkadaşlar Beyblade'lerden biri Shelter Regulus. Shelter Regulus kartı Blood Longinus arkadaşlar. Haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ikisi sağda Blood Longinus etrafta dönüyor, saldırıyor. Aslında arkadaşlar bayağı güçlü saldırılar yaptı. Şu an arkadaşlar Shelter Regulus'a ama Shelter Regulus parçalanmasını beklemeyin. Çünkü öyle bir şey olamaz arkadaşlar yani. Um, arkadaşlar sanırım Blood Longinus bugün gerçekten arkadaşlar şu an Shelter Regulus parçaladı arkadaşlar. Vay be. Arkadaşlar yani Shelter Regulus bayağı parçalanan bir Beyblade değil arkadaşlar ve Blood Longinus tarafından parçalandı arkadaşlar. Demek oluyor ki arkadaşlar Blood Longinus bugün keyfinde arkadaşlar. Sanırım sol Beyblade'lere karşı zayıf görünmek istemiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Blood, e, Blast Genius'a karşı arkadaşlar. Arkadaşlar Blast Genius'ı da parçalarsa artık yani arkadaşlar Blood Longinus'a bir daha asla laf atmayacağım. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Arkadaşlar eğer bunu da parçalarsa evet arkadaşlar. <laughs> Evet, bu sefer arkadaşlar Blood Longinus maalesef onu parçaladı. Belki arkadaşlar Blood Longinus ilk beşliden dördüncüyü ve üçüncüyü yene, e, dördüncüyü yenebilir arkadaşlar ama Blast Genius'ı asla yenemez arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar Blood Longinus elendi oldu arkadaşlar ama yanında iki tane Beyblade edildi. O, o yani çok iyi yaptı bence arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Akbahamut geliyor onun yerine. Bakalım üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ikisi sağla. Bence arkadaşlar bunu Akbahamut'un kazanma ihtimali acayip yüksek parçalanmazsa eğer, ki ben sanmıyorum parçalanacağını. Blast Genius çünkü bayağı saldırmıyor arkadaşlar. Saldırıyor olsaydı parçalama ihtimali olabilirdi.
Ve evet arkadaşlar, sanırım Ark Bahamut. Arkadaşlar Blast Genius hayatta kalarak yendi arkadaşlar, olamaz bu. Evet arkadaşlar, Blast Genius hayatta kalarak yendi arkadaşlar, bir puan alıyor. Durum bir sıfır, üç iki bir, haydi fırlat. üç iki bir, haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ikisi de sağlam. Bu arada arkadaşlar benim Emperor Forneus arkadaşlar büyük ihtimalle yarın ya da bugün arkadaşlar gelecek. Bu videoyu çektiğim zamanlar arkadaşlar. Bence arkadaşlar bugün gelme ihtimali var da bence yarın gelebilir arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kapışma bitmek üzere ve beraber arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben bu video fazla uzun yapmak istemiyorum. O yüzden arkadaşlar Blast Genius kazandığını ilan <laughs> ediyorum arkadaşlar. Ve bir sonraki kapışmaya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bence arkadaşlar bana göre bir sonraki daha kötü bir arkadaşlar Drain Fafnir arkadaşlar. Drain Fafnir karşı Blast Genius. Şimdi arkadaşlar yani Drain Fafnir'i ne kadar sevsem de arkadaşlar Blast Genius yenemez. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Yani arkadaşlar maalesef Drain Fafnir Blast Genius'ı yenemiyor arkadaşlar. Yani böyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Niye bilmiyorum arkadaşlar. Yani Drain Fafnir kısacası daha kötü arkadaşlar Blast Genius'tan. Aslında daha kötü değil de siz beni anladınız arkadaşlar. Yani Blast Genius'a karşı daha kötü. Evet arkadaşlar.
Kapışma bitmek üzere.
Drain Fafnir hayatta kalarak yendi arkadaşlar. Bugün ne oluyor arkadaşlar? Hiç beklemedim. Beyblade'ler hayatta kalarak yendi arkadaşlar. Şu an durum bir sıfır. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Arkadaşlar nasıl Drain Fafnir yendi arkadaşlar Blast Genius'ın stamina'da? Bu imkansız arkadaşlar. Böyle bir şey olmamalı. Bakalım. Evet arkadaşlar ve kazanan Blast Genius arkadaşlar. Bu sefer durum bir bir arkadaşlar. Hemen son maça geçelim. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Evet arkadaşlar kapışmanın sonuna geliyoruz ve sanırım arkadaşlar bunu da beraber oldu arkadaşlar ya, ben bıktım arkadaşlar, şu kapışma niye bitmiyor. Fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Arkadaşlar bu kapışmanın acilen bitmesi <laughs> lazım arkadaşlar ya, beraber beraber ne olacak arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar.
Dream
Arkadaşlar Blast Genius arkadaşlar çok az farkla kazandı arkadaşlar ve Drain Fafnir elemiş oldu arkadaşlar. Maalesef <laughs> arkadaşlar eğer Drain Fafnir e, Blast Genius karşı olmasa büyük ihtimal devam edebilir arkadaşlar. Ama şimdi arkadaşlar sıra geldi Hell Salamander'a karşı Blast Genius arkadaşlar. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir fırlat. Hell Salamander'dan arkadaşlar güçlü çarpışmalar.
Şu sahayı bayağı hareket ettiriyor arkadaşlar bu Beyblade'ler ya. Evet arkadaşlar. Kapışma şu an hafif hafif çarpışma oluyor arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar Hell Salamander'ın şeyi arkadaşlar staminası Drain Fafnir'den biraz daha iyi olduğu için ben şey bekliyorum arkadaşlar. Blast Genius'ın yenilmesini. Evet arkadaşlar, benim beklediğim doğru muydu? Hayır arkadaşlar, Blast Genius tıklayarak yenecekmiş arkadaşlar. bir sıfır arkadaşlar. üç iki bir. Haydi. üç iki bir. Haydi. Fırlat. Evet arkadaşlar, biz de sağda. Hell Salamander sağda modunda mı? Sanmıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer acaba stamina ile yenebilir mi arkadaşlar? Şu arkadaşlar Emperor gelsin de arkadaşlar, Geist Fafnir'e yaptığım gibi arkadaşlar arka arkaya on tane onunla video çekeyim arkadaşlar. Çok üzgünüm arkadaşlar yani. Bu arkadaşlar ben artık resmen Geist Fafnir kanalı gibi bir şey oldum arkadaşlar. Yani sadece onu atıyorum. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar yani video fikri gelmiyor arkadaşlar diğer Beyblade'lerde arkadaşlar. Mesela ben Altı Kronos'la video çekmek istiyorum arkadaşlar ama video yok arkadaşlar. Video fikri yok Altı Kronos'la. Ne olabilir ki yani, ben aklıma gelmiyor arkadaşlar. Ve Blast Genius yine tıklayarak ben arkadaşlar sağa doğrudan Beyblade'lere bir kazanım daha getirdi arkadaşlar.
Sanırım arkadaşlar.
Hell Salamander yine elenmiş oldu arkadaşlar. Kaldık arkadaşlar Geist Fafnir'e karşı Blast Genius arkadaşlar. bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Evet arkadaşlar, sanırım Blast Genius'ın yenilme zamanı geldi arkadaşlar. Çünkü Geist Fafnir sağa doğrudan Beyblade'lere karşı inanılmaz iyi arkadaşlar. Aslında arkadaşlar şu an düşünüyorum da sanırım arkadaşlar <laughs> Geist Fafnir tüm sağa doğrudan Beyblade'leri ele eleyebilir arkadaşlar. Bu bir ihtimal. Evet arkadaşlar. Ve kazanan Blast Genius mı arkadaşlar? Nasıl arkadaşlar? Ya ne oluyor bugün arkadaşlar Blast Genius'a? Arkadaşlar ciddiyim arkadaşlar ya, şey Geist Fafnir kazanamazsa kaybettiler arkadaşlar. üç iki bir hadi fırlat. Baya yavaş atayım. üç iki bir hadi fırlat. Evet arkadaşlar, bu sefer hafif launch yaptım arkadaşlar. Belki bu işe yarayabilir. Arkadaşlar yani eğer Geist Fafnir yenemezse Blast Genius'ı işimiz bitti. Blast Genius sağ dönen Beyblade'lere, Beyblade'leri bildiğiniz arkadaşlar tek başına yendi arkadaşlar sol dönen Beyblade'leri. Evet arkadaşlar, bunu Geist Fafnir kazanmalı arkadaşlar. Beraber arkadaşlar şansınıza. Bu arkadaşlar bu şans fazla uzun sürmeyecek. üç iki bir hadi fırlat. üç iki bir hadi fırlat. Evet arkadaşlar, Blast Genius'a takılarak gelmeyle Geist Fafnir'i yendi arkadaşlar. Skoru iki sıfırlık farklı arkadaşlar. Geist Fafnir'i delemiş oldu arkadaşlar. Son arkadaşlar sol dön Beyblade'lerimiz Nightmare Roar arkadaşlar. Büyük ihtimalle Nightmare Roar onu yenemezse arkadaşlar zaten yenildiler yani. üç iki bir hadi fırlat. üç iki bir hadi fırlat. Parçala onu. Tek şansımız sensin. Güçlü çarpışmalar yapıyor da arkadaşlar yeterli olmuyor.
Sanırım arkadaşlar parçalayarak yenildi arkadaşlar Bloody Genius gerçekten de. Evet arkadaşlar, Nightmare sayesinde sağa doğru dönen, sola doğru gelen Beyblade'lerin bir şansı oldu arkadaşlar. Blast Genius parçalayarak yenildi arkadaşlar. Elenmiş oldu arkadaşlar birkaç kapışmadan sonra sonunda. Evet arkadaşlar, şimdi biz de Phoenix'e karşıyız arkadaşlar. bir hadi fırlat. üç iki bir hadi fırlat. Evet arkadaşlar, ikisi sağla. Nightmare'ı parçalaman lazım. Başka hiçbir ihtimali yok. Blast Genius'a karşı yaptığın gibi yaptığını yap. Evet arkadaşlar, onun dengesini bozmaya çalışıyor arkadaşlar. Sanırım bu taktik için gidiyor. Bu arada arkadaşlar, ne istersiniz arkadaşlar, ben bir tane random booster mı yoksa arkadaşlar yeni bir Nightmare mı alayım arkadaşlar? Yani bence random booster daha iyi bir fikir gibi de arkadaşlar, ben gerçekten Nightmare'ın parçalandığını görmek istiyorum arkadaşlar. Yani diğer Beyblade'lere karşı. Volt Spriggan karşı değil arkadaşlar. Ve sanırım Death Phoenix orada birkaç saniye farkıyla kazandı arkadaşlar. üç iki bir hadi fırlat. üç iki bir hadi fırlat. Hadi parçalanmalısın Death Phoenix. Lütfen. Bu videoyu Spriggan Requiem'la kapıştırmadan bitiremem arkadaşlar. Böyle bir şey olmamalı. Death Phoenix etrafa dönüyor arkadaşlar Nightmare tarafından. Evet arkadaşlar, çember çıktı. Acaba bu Nightmare için bir avantaj mı yoksa dezavantaj mı arkadaşlar? Bakalım arkadaşlar. Belki belki Nightmare hayatta kalarak yenebilir arkadaşlar. Belki. Maalesef arkadaşlar Death Phoenix birkaç saniye farkıyla arkadaşlar, bir dönüş farkıyla Nightmare yendi arkadaşlar ve Nightmare Junior elenmiş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elleri falan koyalım arkadaşlar. Death Phoenix, e, Twin Nemesis ve Spriggan Requiem hala hayattalar arkadaşlar. Geri kalan arkadaşlar tüm sola doğru Beyblade'ler arkadaşlar. Ve şey, yani Shelter Regulus gibi arkadaşlar. Arkadaşlar ama en azından bu videoda Bloody Longinus birkaç Beyblade parçaladı arkadaşlar. Yani bence arkadaşlar Bloody Longinus'da bir kazanan sayalım arkadaşlar. Çünkü bu onun için büyük bir başarı arkadaşlar. Bildiğiniz arkadaşlar Siege Excalibur ve şey Shelter Regulus'u yendi arkadaşlar. Yani bu bence büyük bir başarı Bloody Longinus için. Evet arkadaşlar, kanalıma, kanala abone olup unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar.